Şimdi ey münkiri cahil ve ey fasıkı gafil, bu faaliyet hakimaneyi, kainatta gördüğün şu hikmetli faaliyeti ve rahimaneyi, rahmetle Cenab-ı Hakk'ın muamele edişini mahlukata, kainata ne ile izah edebilirsin? Sağır tabiatla mı? Kör kuvvetle mi? Sersem tesadüfle mi? Sağır dediği tabiat, acımasız. Nasıl bize şefkat ve merhamet etsin ki eline geçsek bizi su boğar. Ama su Cenab-ı Hakk'ın Rahim isminin, rahmetinin neyi oluyor? Arşı oluyor bakın. Rahmetin arşı olan su denize düşen bir insanı ne yapıyor? Deniz boğuyor bakın. Dünyanın 4'te 3'ü su. Kainatta öyle büyük cirimler, yıldızlar, gezegenler, galaksiler var ki birbirinin içerisinden geçiyor. O haşmetli manevranın içerisinde bizler bir çocuk gibi, bebek gibi ne yapıyor? Yaşatılıyoruz. Neyin alametidir bu? O gürültü patırtının içerisinde bize ne kadar itina ediliyor. Şurada bir tadilat olsa bu dersi yapamayız. Kainatta yıkılan yıldızlar var. Ölen yıldız, yapılan yıldızlar var. Müthiş bir manevra var. Ama sessiz sedasız. Ne kadar rahat. Şu koca kainatta yürüyen dünyada manevra içerisinde adam kalp ameliyatı yapıyor, beyin ameliyatı yapıyor. Milim hata yok. Bir hata olsa adamı götürecek bak. Kalbinin damarını değiştiriyor. Arkadaşlar demiyor ya yürüyen bir, gezen bir, manevra yapan yıldızın içerisinde, dünyanın içerisinde yapıyorum kardeşim. Dünyanın işi belli olmaz. Hareketlidir. Ola ki hasta masadan kalkmazsa kusura bakma. Var mı öyle bir doktor?
Bir hava boşluğuna düşermiş.
Tabii. Uçakta ameliyat yapan bir doktor düşünebilir misiniz siz? Beyin ameliyatı yapan. Şimdi yıllarca insanlar bu nizamdan, intizamdan dolayı dünyanın dönmediğine inanmışlar. Bu dünya dönemez demişler. Ne inkar ettiriyor? İnkar ettiren nedir? Nizamın mükemmelliği. Üstad öyle azamet, kibriya kendini setreder, örter diyor. Azamet, kibriya kendini göstermez. Güneşe doğarken, batarken bakarsınız. Zevalde bakamazsınız tepedeyken daha doğrusu. Zuhur halinde güneşe bakılmaz. Gözümüzü alır. Değil mi? Aynen bunun gibi bazı asansörler var, bakın dikkat edin. Düğmeye basın, 30 katı o anda çıkarıyor, farkında değilsiniz. Hemen geldiniz. Bir de bizim apartmanların asansörleri var. Adam katlar rahat sayıyor, bir de yazıları okuyor. Adam yazı yazıyor, manşet atmış. O da çıktığının farkına varıyorsun. Ama öbür türlü asansörün nizam ve intizamı çıktığını hissettirmiyor. Asırlarca insanlar döndüğünü inkar etmişler. Niye? Dönmenin nizamından ve intizamından dolayı. Evet, intizam inkar ettiriyor.